Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. En yavaş gelişen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de City Racing oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuz güzel bir oyundur. Yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Test drive simülatörlerini start şu an başlatıldı. Devam ediyor. Hemen şöyle ilerleyelim. Şunu da tabii ki çekelim kenara doğru. Olmasını tabii bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz yavaş da olabilir. Hemen şöyle çekelim köşeye. Tamamdır. Sesimizi açtık mı? Sesimize bakalım. Son
Gentlemen, start your engines.
ne diyor bize? Tilt the steer to of the right to steer. Yani diyor ki telefonu sağa sola şeklinde işaretler veriyor arkadaşlar. Yani yanlış anlamıyorsam. Yön tuşları. Ne demiş? Nitro. Hemen sağ üstten nitro var arkadaşlar. Hemen şöyle şey yapalım. Tamam. Nitro'ya bastık. Aslanım be, nasıl gidiyor? Ah! Devam devam. Ne diyor? Nitro'ya bas diyor. Tamam, şuradan nitro alabilirsek. Ne demiş? Oo, frende basıyor. Ne demiş?
It's good. Safe. Did you see that?
Receiver.
Game over.
Game over. Hemen next diyoruz arkadaşlar. Devam. Bize 300 verdi. Unlock diyor. Tamam diyelim. Multiplayer, kariyer, kariyer. Arabamızın özelliklerini diyor. Multiplayer diyelim. Create. Bize normal kolay onu soruyor. Bundan geri nasıl çıkacağız? Güzel sorular. Yani şuradan kariyer dedik. Hemen şuradan seçelim.
Yarışa nasıl başlayacağız, o önemli. Heh, tamamdır. Touch start. Touch to start. Wonderful Fly 2 rank. Arkadaşlar buraya kadar hepsini seçtik. Tabii ki. Şuradan da start'a basalım. Aynen ortaya basmanız lazım. London'da klasik bir yarış oyunu oynuyoruz.
Gentlemen, start your engines.
Hadi aslanım. Bastık nitroyu arkadaşlar.
It's good. In your dreams. In your dreams.
Dördüncü sıraya yerleştik. Hadi 3. Oyun bayağı zevkli arkadaşlar.
Did you see that?
İkinci sıraya yerleştirdik. Hop, alamadık onu galiba. Nitroyu ortadan alalım. Nitroyu basalım. Woo! Son derece zevkli bir oyun. Tavsiye ederim tabii ki size de. Her yaşta kişiler oynayabilir. Sakıncası yok arkadaşlar. Hem büyükler hem küçükler için yani geçerli.
Unbelievable.
Hop. Devam hadi, devam devam. Nitro yok mu ya? Nitromuz bitti. Recover. Birinci U, evet. Sen dedi. Rank dedi. Para veriyor. Rank. Continue diyelim arkadaşlar. Hemen geriye doğru. Redbird diyor. Redbird'dan hemen geri diyoruz. Şöyle basalım. Şuradan çarpıdan kapattık. Paramız birikiyor mu üstte? Üstte birikiyor galiba. Aynen. Kariyere basalım. Rank 1 diyor. Klasik diyor. 1 vs Tokyo diyor. Tokyo'ya girelim arkadaşlar. Hemen start'a basacağım ortadan, alttan. Şimdi Tokyo'da 1 vs 1 atacağız.
Let's get it on.
Hemen bastım arkadaşlar nitroyu. Hadi aslanım, hadi geçebiliyorsan geç koçum. Ana vallahi geçti la. Adam da dişliymiş.
Unbelievable.
Of, bu araba nereden geldi? Takoz gibi. <laughs> Geçirdik arabaya ya. Takoz Nuri ya. Bunlar ne böyle sarı sarı? Oo. Oo, bu yol sıkıntı. Burada hemen şeyimizi alalım. Hemen şurada bir sollayalım. Devam devam devam. Bas nitroya, bas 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 bas. Yok mu nitro ya? Vites vites yok mu onda? Aa, bu arabayı buraya koyulur mu ya? Düştük hızdan. Adam bizim bayağı ilerimizde ya. Geçmemiz lazım bunu.
Unbelievable!
Arkadaşlar sol tarafta harita var. Haritadan tabii ki takip ediyorum ben adamı. Hemen düz yola girdikten sonra nitroyu vuracağım. Ya bu nereden geldi? <laughs> Araba uçtu ya. <laughs> Uf, ekran yine aynı şey oldu ya. Dur. <clears throat> Continue. Biz devam edelim yarışımıza. He, şurada var mı? Bitiş çizgisine az kaldı tabii ki. Arabanın üstüne uçma be. İkinci geldik ya. Adam geçti. Kaçta? 5, 6, 7, 7.60 rank. Bonusumuzu aldık tabii ki biz de. Boş durmadık. Hemen yeni oyunlara başlayacağız. Racing. Kariyer diyelim. Ne diyelim? Rank. Wonderful Planet. Touch to start dedik hemen. Ortadan Londra'da klasikini atıyoruz.
Gentlemen, start your engines.
You. Go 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 go. Start. <laughs> Nasıl çığlık atıyor ya?
Goal!
Devam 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 devam. Hemen sollayalım arkadaşlar şunları. Aa, Nitro'yu aldı.
Did you see that?
Tabii şunu da geçelim de. Aha, Nitro'yu alma ya. Of, önümden gitti. Soldakini alacağım. Alamadım. Aldım mı? Bunu da bırak bana. Hey, aldı. Şu kıçından bir vurayım da. Arkadaşlar dişli çıktı adam. Geçmemiz lazım. Devam devam devam. Ya buraya gel, kaçma kaçma. Veci.
Wow!
Woo, havada bastık nitroyu.
It's good!
Good. Şunu da alalım. Adam mı aldı? Ah be, son saniyede. Olmaz bu bize ya. Ayıp ya. Tabii ki devam edelim. Paralar geliyor, paralar. Rank diyelim. Next diyelim arkadaşlar. Repair continue. Başka ne varmış ya? Onlara bakalım özelliklerine. He, bunlar kilitliymiş. Ne veriyor bize? Oo, mouse falan var. Speedleri falan. Arkadaşlar arabaları gördüğünüz gibi. Üf. Bu arabayı GTA'da mı oynuyorduk biz ya? Bir şey de vardı galiba. Bu araba da güzelmiş arkadaşlar. Neyin bu? Mercedes'in.